O yüzük benim.
Hangi yüzük?
Elinizde tuttuğunuz yüzük.
Pardon. Bu yüzüğün hikayesi ne?
Başka zaman anlatsam.
Bunun için başka zamanımız olacak yani, eminsiniz.
Babam İstanbul'da askerlik yaparken bir ustaya yaptırmış bu yüzüğü. Sonra çarşı izinde dolaşırken bir bankta unutmuş. Annem bulmuş. Hayatın sırrı tevafukta gizlidir derdi.
Tevafuk her karşılaşmanın ilahi bir irade ile gerçekleştiğini söyler.
Tesadüfün tesadüf olmadığını ondan öğrendim.
O burada. Kim? Kadir.
Yeni dizi Seni Çok Bekledim yakında Star'da.